Abi öbür tarafa kaç. Öbür tarafa kaç. Öbür taraf. Berk öbür taraf.
Abi ölmemişler miydi?
Abi bak abi öbür taraf diyor. Abi bak ha. Oh.
Hayır ölmemişler miydi? Ne kadar saçma.
Abi geri doğabiliyorlar onlar.
Bak.
Hayır bak değil oyun. Dillerini geri çıkartıyor. O.
Abi onun dilini keserim.
Abi kafa attım.
<laughs> Metokop kafa attı. Dur.
Evet, metro kafa, metro kafa, kafa atma kafa.
Abi.
Bu arada normalde oynuyoruz. Girmek isteyenler, sormak isteyenler varsa.
Aynen. Abi orası patlayacak.
Ho! Sadece bir çanta kaldı bende mesela.
<laughs> Abi şu anda bacaklarını görüyorum her yerde. Abi kim tarıyor beni bu kadar?
Çıkma, çıkma, çıkma.
Aa. Kapıyı siper aldım.
Sık, sık, şey sık. Abi yanda varil var.
Sıkmaya çalışıyorum.
Abi hiçbiri vurmaz ha. Şimdi köprüde var, köprüde var.
Abi köprü indi zaten.
Gidelim.
Combo.
Go.
Aynen. Kardeş ne kapışmaymış ya.
Bu ilk defa fizik motorunun etkilediği noktaydı. Şimdi göreceğimiz nokta. İlk puzzle'dı çünkü. Yap.
Aa.
Bu ilk defaydı ve aklım çıkmıştı. Ama keşke çözebilsen.
Niye abi? Diğer tarafa koyacağız tabii ki.
<laughs> Good job. Senin hikaye.
Abi 3 tane kiremit ediyor bizim ağırlığımız. Ben onu anlamıyorum.
3 tane değil abi, çok kiremit. Bunlar bir de beton. Beton ağırdır.
Yutong'tur abi bunlar. Yutong.
Aynen. Yutong değil mi onun markası? Hop. Rip.
Kardeş. Dur bir dakika. Asıl benim malzeme kalmadı. Dur.
Bir tane daha koyalım.
Abi ikimizin ağırlığını kaldıracak mı?
Abi tek tek gidelim.
Bay bay.
Gittin mi? Vay piç.
Hayır helikopter.
Ya öyle geberirsin.
Yok bir şey olmadı da. Abi ben bunu aldım. Of. Of. Of.
Abi niye zıp... Abi beceremiyorum.
10 flash yedim. Allah belanı versin, git buradan.
Of. <laughs> Orada bir şeyler patladı. Abi geçemiyorum. Let the cancer begin.
Abi koşarak geç, yalvarırım, koşarak geç.
Let the cancer begin.
Abi ne kadar aim'lısın peki?
Abi niye zıplamıyor? Sen nasıl geçtin abi burayı?
Abi zıplayarak.
Abi zıplıyorum.
Fazla düz bir şekilde geçtim.
Abi kanser oluyorum.
Abi alamadım herifi ya. 3 health'im kaldı.
Evet, şu anda ben oyunu bırakmak istiyorum.
Batu. Batu are you şaka? Bak sana göstermek için geliyorum.
Abi <laughs> oyunu bırakmak istiyorum.
Bak. Bak bak.
%4 canın niye var?
5 artık.
Oh geçtim.
Abi ben <laughs> geçemiyorum şu. Ah.
Oh.
Abi sağda bir herif var.
Tamam alırız.
Şu sesi ilginç ya ölünce. Uf nasıl kaydım. Ufak bir lag var ama ya. Abi ufak bir lag var bende.
Ho! Hambelele hambeleyo.
Çünkü mesela kayma efekti falan geç oluyor bende.
He. Abi siktir et.
Of abi ben şehit düştüm yolda.
Feel anything anymore.
La.
Abi.
Siktir git.
Ölme. Uf uf taradı. Of <laughs> ağzına sıçtı.
Sen doğ da.
Keşke doğabilsem. Abi. Oy!
Gel gel, yanda kapı açtım.
Kapımı açtım. Aa!
Yanda kapı açtım abi.
Aa, mahzenlere inelim. Şarap mahzeni. Petrus şarap. Cem Uzan'ın mahzenleri.
<laughs> Bu arada şu işareti gördüğün her yerde gizli bir tane şey vardır. Silah vardır demektir. Hani ammo filan, crate.
Var mı silah?
Var var, ben aldım.
Aldığımız bu muydu?
Ben aldım.
Ne aldın?
Silah değil ya, ammo aldım. Bir de her şey ölü mü diye kontrol etmek çok önemli.
Nasıl yani?
Abi her canlıya vur. Vur.
Tamam.
Hani ağzına ağzına vur.
Her canlı değil ama ölü onlar. Canlı değil.
Hop!
Mantıken. Her canlıya zaten vuracağız.
Bekle bekle bekle.
Alem, dur abi ben çarpacağım.
Bekle bekle. Çarpma çarpma, nereye çarpıyorsun? Bekle, geri gel geri gel geri gel.
Çok tatlı. Bayağı güzelmiş. Abi <laughs> bacak filan şey yapıyorlar.
Dur şimdi.
Şu cesedi atsaydı nasıl?
Niye? Patlatacağım o yüzden.
Uf, tuvalet kağıdı.
Hop! Beni değil başka bir şey çek.
Abi garip şeyler oluyor burada ya. Benim anlamadığım olaylar dönüyor.
Aa! Okey.
Koş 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 koş. Atıl kurt. Yardır.
Okey.
Ammodur. Alırım. Alırım kaparım.
Hop.
Abi görünmezliğe doğru gidiyordun az kalsın.
Invisibility. Dust alırsın geçer kardeş.
Hmm.
Şeyi kolay, counter'ı kolay.
Neredesin lan? Ha.
İlerideyim.
Şu varili yanımızda alalım biz bence.
Hayır, benim anlamadığım şey Black Mesa'nın spreyini niye sıkmışlar duvara? Neyi kanıtlıyorlar kardeşler?
İşareti. Hayır, şeylerin işareti. Rebellerin işareti.
Valla Black Mesa'cı mı oluyor onlar şimdi?
Yo. Black Mesa şirket oğlum.
Evet. İşte.
Abi taşak mı geçiyorsun?
<laughs>
<laughs> Bir baktım yok oldun.
Sana bir şey olmadı mı?
Hayır canım, bir canım gitti.
O zaman o herif. Oha.
Abi bunlardan nefret ediyorum. Hacksaw muydu bunlar? Öyle bir şeydi.
Abi ben direkt
Manhack, Manhack, tamam doğru, Manhack. Nefret ediyorum. Devam devam. Bu heriften bize hayır gelmez.
aynen. Buraya kadar nasıl inmiş ben ona şaşıyorum herif.
Bence o herif bayağıdır burada. Farkında değil. Hop geri geri.
Aynen aynen. Oo.
Oh God why.
Tamam.
Okay tamam.
Yele.
Sen ulu crowbar varken niye başka silahlar kullanıyorsun?
Abi çünkü çok güzel. Bu ne? Aa, burada bir şey var.
Ulu Malito.
Bonuslar var.
Abi dur şimdi bak.
Can aldım.
Şimdi geri kaç, geri kaç, geri kaç. Bak kırdılar hayvan evlatları.
Tam hayvanlar ya.
Gir ya, gir, gir.
Çekil.
Cover me while I reload.
Burada biri var ha. Saklanmış bir tane menek var.
Tamam dal sen. Arkanda da var bu arada, farkında mısın?
Abi damage yiyorum.
Damaj yeme Berk.
Cover me while I reload.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hödük. Hödük. Abi.
Abi bir tane daha girdi. Tamam öldüm, öldüm, öldüm. Go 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 go.
Güzel.
Hop aşağı uçtum. Aa bak G-Man.
Ne yapıyorsun lan burada göt?
Tarlıyor. Allah Allah sıkıyor. Berk sıkıyor. Berk öldü biri. Ölme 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 ölme, geri kaç.
Ölmem ölmem.
SMG'yi alacağız şimdi ilk defa.
Hop SMG alırım.
Aa, aşağıdan. Ha burada yok, yukarıya çıkıyor.
Abi G-Man taradım kolum dedi. My arm dedi.
Yok o.
Onu sen mi dedin?
Onu ben dedim büyük ihtimalle.
Abi ben battım suya. Nasıl bir akıntı var? Boğaz akıntısı gibi.
Gidiyoruz.
Abi wood.
Buradan nereye gidecektik onu hatırlamaya çalışıyorum.
Abi buradan işte.
Nerede?
Buradan.
Git.
Çok güzel gittin kardeş. Bir numara. 10 üzerinden 10. Bir daha da giderim. Bir daha yolunu takip ederim.
Bir dakika ya, ben biliyordum burayı.
Ben de biliyorum da. Hatırlamam lazım.
Zor bir şey değil yani.
Tabii canım, acayip kolay bir şeydi burası.
Abi,
10 üzerinden 10 çok zor puzzle.
abi takıldım.
Abi durdurdun, kırdın aleti.
Var mı bomba? <laughs> Öldür beni, crowbar'la öldür.
<laughs> Hayır. Her canlı önceden tepkisi.
Abi bak elektriği çarpıyorum. Nasıl çarpılmıyorum suda ya? Saf su mu bu kardeşim? Aha çıktım. Abi ben kırıyorum bunu.
Şurada şurada ya, gel sikeyim buldum.
Nerede?
Ve oksijen bitti.
Solda mı? Aa. Aux enerjisiyle oksijen aynı kafa mı?
Aynı kafa.
Abi çıkamıyorum.
Space abi, space.
Hayır o değil. Burada şey var. Ammo'yla teçhizat vardı. Sen ne yapıyorsun abi? Neyin fight'ı bu?
Ateş ediyorum abi. Bir şeyler var burada. Shotgun. Abi yok, bu SGM. S M M. Okey.
Small Machine Gun mıydı?
A ölüyorum. Berk öldüm. Rip. Çok geç kaldım.
Önemli değil. Ölüm. Ölüm yazdı abi. Benim için önemli olan.
Bay öldüm.
Uf. Aa burada sümük var.
Abi şeyden o öldürdü zaten. O yukarı çekerken adam da ateş etti. Komplo kurdular bana.
Abi SMG'nin mermisinin çok çabuk bitmesi beni her zaman üzen bir şeydir. Of abi çok ağır öldü herif. Acı vererek öldü.
O el bombası attı. Ha, manek atmış.
Keşke ölseler.
Öldüler ya. Ha şimdi yukarıdan gel gel.
Pıtı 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 pıtı.
O.
Of.
Ben...
Gazı yedin. Abi. <laughs> Abi sen neden bu kadar noobsun bu? <laughs>
Hayır abi, ben durdum. Sen arkadan ittirdin, sonra yukarıya çekmeye başladı böyle.
Olur öyle şeyler.
Go.
Abi. Abi menek beni yok ediyor. Of buharı yedim. Aa burada gizli item var.
Ben yine yukarı gidiyorum.
Cover me while I reload.
Bak.
Dur ben şuradan şey değil. Ha evet, burada aşağıda.
Gel. İnanılmaz güzel bir yer. Uf.
İşe yarıyor ya.
Uf. Mermiye doyduk.
Gel buradan. Bir de burada var.
Uf abi.
Asıl şimdi mermiye doydum.
Yalnız tabanca mermim bayağı az.
Aa, buradan. Niye?
18-15'im yani.
Ha bayağı almış aslında.
Oh bak öbür tarafa geçtik. 2 saattir öbür tarafa geçtik anca yani.
Olsun.
Hop.
Hop!
Hop!
Yuvarlandı.
Of!
Oo. Stunt show.
Var ya. Bildiğin Matrix.
O an bayağı güzeldi aynen.
Bildiğin Matrix.
Abi.
Koru beni Berk. Go! Go!
Abi. Oo! 3 can. 3 can. 3 can. Ha!
Someday, this will all be a bad memory.
Rip.
Mermiler sekiyor mu duvardan? Sekiyormuş gibi ses geliyor çünkü.
Hayır. Of.
Sende neden kutsal çubuk yok ya?
Var. Ama levye varken kutsal, yani asıl kutsal çubuk bu abi.
Abi yok. Of, ölüyorsun. Geçen yine. Abi tek atıyor kutsal çubuk ya.
Bu daha güzel atıyor.
İnat etme.
Hayır abi. Levye bir kere bir şeydir yani. Bir kondur. Fuck you.
Aynen.
Okey.
Abi.
Pardon. Çok çok kötü yerde.
<laughs> Dur çekil çekil.
Abi ben o kadar yumuşattıktan sonra tabii tek atarsın.
Aa bak şimdi tek bile atmadım. O kadar yani.
Müthiş.
Aynen.
Kır. Vur.
Abi çok imba bir olay. İniyorum.
Go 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 go.
Oha.
Öldü.
Ne? Gravity mi? Bakın o ölmüş mü?
<laughs>
Abi neyden öldüm?
Abi. Dur. Abi yer çekiminden öldün.
O kadar yer çekiminden ölünür mü ya?
Halis halis molis yer çekimi.
Abi.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Mermileri şeye gitmesin.
Patlatıyorum.
Patlatma! Abi mermilerin oraya gitmesinden nereye, hangi kısmını anlayamadın?
Hayır, sen onu deyince fark etme, patlatmak istedim. Söylemeyecek.
Tamam da mermilerin gitmesin abi. Genelde oralar şey oluyor. Burada değil de bazı yerlerde mesela gaz odası falan oluyor. Patlatıyorsun, ölüyorsun sadece.
Ya olsa ölürdük abi. Mantık please. Of of of, damage yedim.
Ne kesti be. Okey.
Abi neden? Why?
S'ye basıyorsun abi, space değil orada. Hah.
S'ye basıp düşüyordum zaten. İşin garibi. Buradan eğilerek mi iniyorum?
Ben geçtim.
Abi sen aşağı mı indin?
Aynen. Yavaş in. Atladın mı?
Atladım. Suyu gördüm, atladım.
<laughs> Yele.
Aynen, gravity sökmez, tek problem oksijen dedim de.
Burada suyu arttırmamız lazımdı. Hatırladığım kadarıyla.
Vanayı kökleriz ya.
Ama nereden arttırıyorsun bilmiyordum.
Buldum.
Nereden?
Burada. Biraz daha yukarıda, biraz daha yukarıdan. En yukarıda ineceğiz. Bak buradan.
What?
Yanlış yere geldik. Ama gidebilirim.
Anladım anladım. İlginç.
Ha!
Yapabildin mi?
Ha! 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 Düştüm.
Hiç gerek yok.
<laughs> Düştüm.
O suyu dolduruyorum. Yarasın. O havuz keyfi.
Da şimdi bu ne boka yarıyor?
Buraya kadar mı çıkıyor? Daha çıkıyor. Nasıl ne işe yarıyor ya?
Ha.
Suyun kaldırma kuvveti oğlum.
Abi adamlar geldiler.
Nereden geldiler? Sudan mı geldiler ya?
Hayır, öbür taraftan geldiler.
Abi oçlar. Abi değnek. Değnek. Abi. Çekil. Çekil. Oha. Abi aimless'lığın son seviyesi.
Abi. Okey, şimdi burada suya atlayıp geçebiliyorduk da galiba. Nope.
Ne var ki?
Aa, yalan söyledim galiba. <laughs> Yok. Buradan değil. Öbür taraftan. Nereden geçeceğiz ya? Hatırlamıyorum.
Oha mermi geldi 90 tane.
Vaymış. Aşağıda mı acaba?
Sanki. Sen hangi aşağıdasın?
En aşağıdayım.
Neyin aşağısındasın? Bu bölgenin mi?
Hı hı.
Abi.
Neydi ya?
No oksijen. No oksijen.
Rap. Nereden de Allah Allah, hatırlayacağım şimdi.
Sanki
Bir şey basıyordun.
aşağıda bir şey vardı bir kere. Bence diğer odada düğme var.
Tamam, sen diğer odaya git. Ben burada bakayım.
Çünkü o alttaki şeyin açılması lazım.
Aynen aynen, ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Ben buradan bir suya giriyorum. Aşağıya iniyorum sudan. Aa, aşağıda boru var. Gel abi.
Ha, inebiliyorsun, tamam inebiliyorsun, tamam ya, oh ya. Dur bekle, AUX'um olsun.
Hop. Neredeyim ben? Karşı tarafta mıyım? Evet.
Aynen karşı taraftasın. Merdiveni görmemişim ya. Oksijenim keşke bit.
Buradan karşıya nasıl atlayacağız?
Sorular. Kafamda sorular.
Kafamda değil sorular.
Aynen.
Ha bunu hatırlıyorum. Gel gel gel. Bunu hatırlıyorum.
Aa okey, bana duyar.
Hayır onu kırma.
Niye?
Onun üzerine basacağız.
Abi diğerlerinin de üstüne basacağız.
Tamam ama bunun da üzerine basacağız. Şunu çıkar abi.
Ne diyorsun oğlum ya?
Şunu çıkar. Bak bir tane daha var. 3 tane çıkarman gerekiyor.
Abi yukarıdayım abi.
Ha, geçti mi direkt?
Evet. Ne diyorsun abi sen ya?
Normalde single'ı normalde geçmiyor. 3 tane şey çıkartıyorsun. Hepsini çıkartıyorsun. Yol oluşturuyor sana. Abi ben yere gidiyordum.
Ne yaptın?
Boğuluyordum. Abi oha!
<laughs> Abi.
Bug'ı görüyor musun?
Aynen. <laughs> Sen öl.
Aşağı ittiriyor.
Canın gitmiyor galiba.
Yok canım gitmiyor. Suya iniyorum. Yukarı çıkıyorum sonra.
Güzel. Hayır hayır, PvP kapalı galiba. Seni tarıt.
Ha PvP açık. Vuramadın.
Oha.
You suck.
<laughs> Harbiden ağırsak.
O kastı. Okey. Geldim.
Ben daha giremedim.
Server kuran benim doğal.
Ve girdim. Abi niye kırıyorsun?
Kır onu.
Abi flash'ı yedim.
Abi onu saldırmasan da olurdu. Buna saldır. Nice.
Okey.
İlk önce elleri kaldır, sonra biz gelince vur. Oluyor mu bu?
Aynen. Puşluk ya abi.
Al onu.
İşleri güçleri. Şerefsizlik.
Oo!
Kutsal çubuk.
Aa burayı hatırlıyorum. İlk yaptığımda burada çok zorlanmıştım.
Biz de ya o kadar oyunu biliyoruz modunda oynuyoruz ki.
Ben biliyorum ya. Birçoğunu yani şey olarak hani puzzle'ları bilemem belki. %100 hızlı hatırlamam ama onun dışında ya iki hikaye kesinlikle hatırlıyorum da şeyleri hatırlamıyorum bazen işte.
<laughs> Hikayeyi hatırlıyorsun.
Küçük detayları. Aynen bak burayı bulamamıştım.
Aa burada gizlilik.
Gel gel aşağı. Aşağı. Burayı bulamamıştım işte.
Burayı dedim. Bu bölge mi yani?
Evet ya orada aşağı atlayacağım bulamamıştım. Nereden geçeceğimi bulamamıştım. Aşağı indiriyorum.
Yele.
Dur, aşağı indirdim. Her yeri.
Abi öldüm. Abi bu ses ne? Bu ses ne? Radyasyon.
Oh.
Abi kıtı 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 etti.
Eder öyle kıtı kıtı. Koş.
Aa, headcrab'ler. Aa, burada şeyler vardı. Gel, ammo var, gel gel.
Neyin ammosu?
Ammo her şeyin ammosu.
Uf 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 dolu.
Okey, bad time'da gelmişiz. Gel gidelim.
Abi bedtime boş.
Darlayacak bu bizi yoksa yani. Olmayacak böyle. Yok, bad time. Koş! Am of. Correct.
Oha o ne lan? Füze mi indi?
Headcrab şeyleri onlar.
Nereden indi onlar ya?
Bize.
Niye?
İşte atıyorlar.
Oğlum herif Saddam mı lan böyle? Resmen kimyasal dayadı.
Adam atmadı. Daha sonra adam yani şeyler yani abi keşfe şey yapıyorlar bu. Tabii adam değil yani.
Uzaylılar mı attı bunu?
Gibi. Daha bildiğin hani müthiş öldüler yani. Beyinlerine yediler yani.
Aha uf abi.
Anladın mı?
Adam tam
Anladın mı niye her zaman ateş et dediğimi?
biliyorum biliyorum Headcrab. Of. Oğlum keşke sen öldüğünde Headcrab seni ele geçirse. Seni öldürmeye çalışsam.
Abi hayır.
Ondan sonra da olsan.
Belki öyledir, bilmiyorum.
Yok hiç zannetmiyorum. Bunu anca ben düşünüyorum. Abi ben
Öleceğim ben. Okey. Kafasından sıkarak öldürürsen şey oluyor gene.
direkt ikisi de birden gidiyor.
Aynen.
Abi bu ne, her yer ya elektrik ya headcrab, anasını satayım.
Rip. Oo, verdi coşkuyu.
Of ben coşkuyu yedim.
I'm glad there's no kids around to see this.
Abi
Yavaş yavaş abi.
çarpılcan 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 güzelim.
Niye çarpılayım abi, çarpılmam. Ortadayım.
E ben neden öldüm?
Çünkü sen sağa sola çarptın. Ben tamam da sağa sola çarptın.
Hayır, elektrik çarptı.
Metalin sağa soluna çarptın.
Ha öyle iletken.
Ya lise 1. Dur bekle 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 bekle. At. Of.
Ne güzel de ölürmüş.
Her parçası birbirinden ayrıldı. Go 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 go.
Abi yeter artık.
Aa, of.
Burası nasıl burası ne olmuş?
Oğlum burası çok zevkli.
Buranın boku çıkmış.
Gel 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 gel.
I've been hoping you'd show up. Got this airboat all gassed up and ready to go.
Alırım. Bin.
Binemiyorum.
It's gonna be tough dodging civil
Fuck.
Bir tane daha mı gelecek?
protection out there in the open, but drive hard.
Fuck.
Abi bir tane daha gelecekti.
You'll find more help up at Station 7.
Gerizekalı öldü.
Bends up the river.